Onu geri götür. Bugün kahve içmem mümkün değil.
Mabede gitmek istediysen bana yastıklarla oyun oynamana hiç gerek yoktu.
Dua etmek istedim. O yüzden gittim. Başka bir nedeni yoktu.
İyi ama elini neden saklıyorsun?
Sulu göz. Neye bakıyorsun? Sana diyaloglarını yazılı verebilirim. Avucunda yazılı olan şeyler biliyorsun. Harika şeyler. Sen neye bakıyorsun? Kader çizgini okumak istiyorsan senin avucunda kaderlerin en güzeli yazıyor.
Roma, ben aslında eskiyi düşündüm. Geçmiş zamanları. Hatırlasana. Geçen Karvaçot'ta ellerime ne güzel kına yapılmıştı. İki elime de. Bugün yine Karvaçot var ve herkes yine sevdiğinin eline ne güzel kına yapıyor. Annemin bütün arkadaşları eve gelmiştir. Evin içi cıvıl cıvıldır ama ben buradayım işte. Roma, sen de biliyorsun. Ben bu filmde oynama kararını sadece Arkey için verdim. Tek amacım ona destek olmaktı. Sorunlarından sıyrılmasını sağlamaktı. Bu sektörde çalışmak gibi bir hayalim hiç olmadı. Benim tek bir hayalim vardı. Sıradan bir eş olmak. Sevgi, saygı görmek. Karvaçot günü oruç tutabilmek. Ellerime kına sürebilmek ve gece kocamın elinden yemek yiyerek orucumu bozmak. Roma, İnan bana ne yapacağımı bilmiyorum. Arkey'e sorarsan, bu filmde başrolde oynadığım için tek sorumluluğum bu filmde oynadığım rol olmalı. Pabo'ya soracak olursan, ben önce evin geliniyim. Önceliğim eve karşı sorumluluklarım. Filmden önce bu gelmeli. Annem Bana tavır aldığını artık saklamıyor bile. Nasıl bir ikilemde kaldım ben böyle?
Of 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 of. Sen neden bu kadar çok düşünüyorsun? Hı? Her şey yoluna girecek. Bak, her gecenin ardından sabah oluyorsa her sıkıntının ardından da mutluluk gelir canım. Her şey yoluna girecek, söz veriyorum.
Benim için bir şey yapar mısın?
Yaparım tabii. Ne istedin?
Bugün ellerime kına yaptırmak istiyorum.
Hay aksi. Dinle. Düşünürsek senin filmdeki karakterinin adı neydi? Anamika. Ve Anamika'nın elinde kına yok değil mi? Devamlılık açısından sorun olmaz mı? Hem Arkey'i söylememe gerek var mı? Görünce kıyametleri koparmaz mı? Sulu göz, bu istediğin şey şu an için pek doğru değil.
Doğruyu yanlışı bilmem. Kına istiyorum ve yaptıracağım. Bir şekilde mutlaka yolunu bulmam gerek.
Arkey hazır mısın?
Evet.
Çocuklar beş dakika içinde ilk sahneye başlayabiliriz diyorlar.
Tamam. Bittu.
Unuttun. Bittu az önce mekan bakmaya gitti.
Doğru.
Beni iyi dinle. İlk sahneden sonra raylı kamera çalışacak. Arkey yerinde oturmaya devam edecek. Sen kamerayı yerleştir, sonra da ışıkları falan ayarla. Ben şu taraftayım, tamam mı?
E, tamam, tamam.
Orada olacağım.
Sulu göz, umarım Arkey elindeki kınaları görmez.
Görse ne olacak? Aktör mü o, polis mi? Beni hapse atacak hali yok ya.
Polis değil ama senin kocan. Ve tabii bu bir yana, o bu filmin hem başrol yıldızı hem de yapımcısı canım. Bu ara set sürekli karışıyor Sulu Göz ve ben yoruldum. Gerçekten çok sıkıldım artık ve umarım Arkey kınalarını görünce ağır tepki vermez.
Hangisini yazayım isterseniz, Arkey mi Rishabh mı?
İkisi de değil. Büyük yıldız yaz canım. Elini gördükten sonra huysuz büyük yıldız yazarsın, tamam mı?
Benim adım...
Rishabh.
Tekrar söyle.
Rishabh.
Arkey,
Madhu, repliklerimi okuyorum. Lütfen rahatsız etme.
bırak şimdi. Sen asıl şunlara bak.
Madhu sen aklını mı kaçırdın? Sen bu işi gerçekten şaka mı sanıyorsun? Bunlar ne?
Arkey, niye bu kadar sinirleniyorsun? Beni biraz dinlesene.
Madhu ne zaman anlayacaksın? Sen bir filmde oynuyorsun. Bir çekim yapıyoruz burada. Oruç tutman, kına yaptırman. Nasıl profesyonellikten bu kadar uzak olabilirsin? Madhu bak lütfen çocuk gibi davranmayı bırak. Benim karvaçot gibi adetleri önemsemediğimi de biliyorsun.
Arkey.
Sana aynı şeyi geçen yılda söyledim. Oruç tutmanı istemiyorum. Ama bu yıl yine oruç tuttun. Geçen yıl bir sorun yoktu ama bu yıl filmde başroldesin. Burada bir film çekiyorsun Madhu. Evinde değilsin. Sen kına yakıp tören yapamazsın.
Arkey, Karbaço sana bir şey ifade etmiyor, bunu biliyorum. Ama benim için önemli. Çünkü benim için sen de önemlisin. Ve sana sabah da söylediğim gibi, ne olursa olsun bu yıl yine oruç tutacağım. Bu benim hakkım ve kimse elimden alamaz.
Bu çekimlerin aksaması demek olsa bile mi? Sen bu filmi bu kadar mı ciddiye alıyorsun? Madhu neden ısrarla anlamıyorsun? Buradayken Madhu değilsin. Madhu yok. Bu filmde oynadığın sürece Madhu değilsin. Anamika ilişkilere, birlikteliklere inanmayan bir kız. Ama bizim Anamika elleri kınalı halde otururken köşeden beyaz atlı prensi gelsin ve onu atına atıp götürsün istiyor. Madhu bu gerçek bir film. Burada oyun oynamıyoruz biz.
Biliyorum. Bana iş ve sorumluluk hakkında nasihat etmene gerek yok. Ben de bu filmin başrol oyuncusuyum, biliyorum. Bu kınalar kalıcı değil. Çalışırken salona gelen bir sürü kadına yaptım bunlardan. Üstelik dikkatli bak. Nereye sürdüğümü görürsün. Kamerada görünmez. Sadece buraya yapıldı. Orucumu açınca zaten yıkayacağım ve kaybolacak. Arkey lütfen. Bir daha bana sorumluluklarımla ilgili ders verme, tamam mı? Sen ister anla ister anlama. Benim için çocukça bir şey değil bu.
Peki oruçlu halinle çekimlerde rahat edebilecek misin?
Bu benim sorunum. Senin bunu dert etmene hiç gerek yok.
Madhu bu filmle ilgili her şey benim de sorunum. Eğer sen oruç tuttuğun için çekimler aksayacak olursa orucuna devam etmene izin vermeyeceğim. Anladın mı?
हुए बावरे ये नैना सनम तेरे प्यार में, कहाँ खो गया मेरा चैना इस इंतजार में। पर अब तलक तेरा सनम इकरार है बाकी, मेरी अर्जियों की मंजूरी भी सरकार है बाकी। इश्क तू ही है मेरा, मुश्क तू ही है मेरा, तू ही तो नशा मेरा, तू ही मैं खाना मेरा, तू ही पैमाना मेरा, तू ही तो जुनून मेरा।
Pabo, haberler harika. Az önce setten biriyle konuştum da. Bugün Arkey ile Madhu arasında büyük bir çekişme varmış.
Sen de bugün ayrıntı vermeme orucu tutuyorsan bırak canım. Rahatlıkla bırakabilirsin.
Peki o zaman. Konu şu ki, Madhu bugün oruç tuttuğu için Arkey çok öfkeli. Ve ona orucunu bıraktırmaya son derece kararlı. O yüzden...
Asıl öğrenmemiz gereken şu. Rishabh Madhu'ya orucunu bozdurmak için ne yapacak?
Pekala.
Mehul, bu sahneyi neden bugün...
Evet. Bugünün programında yoktu ama Arkey seti hazırlayın bunu çekeceğiz dedi bana.
İyi ama Mehul burada...
Bu hiç zor bir sahne değil Madhu. Ne kadar kolay oynadığına sen de şaşıracaksın.
Ama...
Ne oldu Madhu?
Ne olduğunu sen gayet iyi biliyorsun. Sen bilerek çekmek istedin bu sahneyi.
Anlamak için çaba göstereceksen sana açıklayabilirim bunu.
Bugün karvaçot. Ve sen bunu biliyorsun. Bırak yemek yemeyi, bir damla bile su içmemem gerek. Ama bu sahnede yemek var ve sen bunu bilerek istedin.
Ben de tam olarak bunu açıklamaya çalışıyorum.
Bu film dünyası senin dünyandan son derece farklı. Senin geldiğin dünyadaki törenler, bayramlar yok. Bunların hiçbiri bu dünyada kutlanmıyor. Senarist bayram sahnesi yazsa bile yönetmen ne zaman isterse o zaman çekiliyor. Ve sen bu filmin bir parçası olduğun için de hayatta herkes için yazılan senaryoyla bu setteki senaryoyu ayırmalısın. Anamika ile Madhu'nun farkını öğrenmelisin. Bu filmde kendi özel hayatında yaptığın her şeyi yapamazsın.
Neyin nasıl olduğunu anlamayabilirim. Ama bana ne dersen de bu orucu sonuna kadar tutacağım. Asla bozmayacağım. Ve Bay Rishabh Kundra, ben çıkıp bu sahneyi çekemem desem ne olacak acaba?
Başladığımız yere döneceğiz. Şöyle bir ses duyacaksın. Toplanın. Ve bir kez daha çekim senin yüzünden iptal olmuş olacak. Peki bir çekim kaç kez iptal olabilir söyle Madhu. Daha kaç kez? Ama onun da kolayı var değil mi? Filmi tamamen rafa kaldırırız, olur biter. Nasıl? Madhu, ben bu filmi çekebilmek için sektörü tamamen karşıma aldım. İşe herkesle kavga ederek başladım. Ama düşmanı dışarıda aramama gerek yokmuş. Çünkü kendi karım bu filmi çekerken en büyük düşmanımmış. Evet. Sana bütün bunları neden mi söylüyorum? Çünkü diyelim bugün karvaçot var diye iptal ettik. Yarın bambaşka bir şey olacak. Sonraki gün bambaşka bir şey. Peki neden kendimi yoruyorum ki? Filmi her gün iptal edeceğime toptan çöpe atarım. Sen de istediğin yere gider ve istediğini yaparsın. Özgür olursun.
Tamam. Bu sahneyi çekeceğim.
Bu sahnede Karen'in Anamika'ya yemek yapması gerek. Anamika, tavrını bozma. Bir yandan yemek yerken diyaloglarını okuyacaksın. Tamam mı? Soru var mı?
Hayır efendim.
Pekala, o zaman herkes yerine geçsin. Arkey sen de geç. Kamerayı şu tarafa alalım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Işıklar. Kamera. Başla.
Yalancı Bahar sahne on sekiz çekim bir deneme bir.
Motor.
Fena değil. Bunların hepsini sen yaptın demek.
Kestik.
Mehul, Madhu bu sahneyi çekemeyecek sanırım.
Ne?
Yok öyle bir şey. Pekala çekebilirim. Devam edelim.
Pekala, kamera hazır ol ve motor!
Hiç fena değil Karen. Demek bunların hepsini sen yaptın.
Evet Anamika. Hepsini ben yaptım. Çünkü bilirsin derler ki insanın kalbine giden yol mutlaka midesinden geçer.
Bu sözün daha çok erkekler için söylendiğini sanırdım. Doğru mu?
Bu söz tamamen benim kalbimle ilgili. Ve tabii senin de ona doğru atacağın adımlarla. Hem bak bu tatlıyı tamamen sana özel yaptım. Çünkü senin bunu ne kadar sevdiğini biliyorum.
Beni anlamak ya da yakından tanımak için bu kadar uğraşmana hiç gerek yok. Çünkü kafan çok karışabilir. Pekala, bakalım neler yapmışsın. Sebze soslu pideler. Başlayalım bakalım. Afiyet olsun. Hmm. Vay canına. Bu çok güzel olmuş. Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Keşke bana da bayıldığını söyleyebilsen.
Gerçekten bir aşçı olarak son derece yeteneklisin Karen. İtiraf edeyim, etkilendim.
O zaman sözü değiştirelim. Bir kadının kalbine giden yol mutlaka midesinden geçermiş.
Kestik. Mükemmel. Harika oldu. Harika, aferin. Sonraki sahne için hazır mısınız?
Madhu! Madhu!
<coughs>
Madhu? Madhu sen iyi misin? Madhu. Madhu sen... Madhu. Madhu bir şey sordum sana. İyi misin?
Yapımcı Rishabh Kundra, size filminizin yıldızı Madhubala Rishabh Kundra'nın sahneyi bitirdiğini söyleyebilirim. Artık iş bittiğine göre eve gidebilir miyim? Çünkü orada da beni bekleyen bazı insanlar var ve lütfen elimi bırak.
Kes şunu Madhu. Bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama bunları yapmamın sebebi seni önemsiyor olmam. Kendini bu kadar üzdüğünü görmeye hiç dayanamıyorum.
Bitirdiysen gidebilir miyim acaba? Gitmek istiyorum.
Bu ne cüret. Daha lafımı bitirmedim ben.
Ama benim çekimim bitti. Ve çekimden sonra stüdyoda kalmaktan hoşlanmıyorum.
Öyle mi? Çekimin bittiğini kim söyledi? Devam ediyor. Bugün çift mesai yapacağız. Bu yüzden setten ayrılamazsın, tamam mı?
Çift mesai mi?
Evet.
Ama programa göre...
Filmin programını sen yapmıyorsun. Bu benim filmim. Çekim programı değişti. Madhubala. Ya da benim değiştirdiğimi düşünebilirsin. Bazen biz programa göre çalışmayız. Çalışmamıza göre program yaparız.
Arkey sen...
R K değil, Bay Rishabh Kundra. Bu filmin yapımcısının filmle ilgili her kararı vermeye hakkı vardır.
Bu yanlış Arkey.
İstediğini düşünebilirsin. Herkes dinlesin. Set kurulsun. Toplanmayın.
Arkey,
Doğru duydum Mehul Bey. Toplanmayın dedim. Sahne var. Bugün bütün ekip çift mesai yapacak. Son çekimi iptal ettiğimiz için kaybettiğimiz zamanı geri kazanmamız gerekiyor.
eğer diğer ekipler sorun etmezse ben de etmem. Çalışabiliriz.
Kimsenin sorunu olmaz çünkü herkes fazla mesai için ek ücret alacak.
O zaman biz de hemen sete hazırlanalım. He?
Sıradaki sahne için seti kurun.
Madhu, fazla mesaiyle bir sorunun var mı?
Hayır, yok. Eğer bu filmin iyiliği içinse tabii ki sorunum olmaz.
Güzel. O zaman sahne on dokuz yirmi yirmi bir. Madhu hazırlan, senin sahneni çekeceğiz.
Mehul Bey, sahne hazır olduğunda beni çağırın.
Sulu göz. Hazırlanmamışsın. Ve ne giyiyorsun sen? Kostümün bu değil ki.
Roma, şey, evde törene katılmam gerek ve ben bu giysilerle katılamam. O yüzden benim hemen bunları giymem lazım.
Duygularını çok iyi anlıyorum. Ama Arkey'i biliyorsun. Ne diyeceğini biliyorsun.
Neden iki işi aynı anda yapamıyorum? Yani iki dünya arasında sıkıştım. Bunun bir çıkış yolu yok mu? Ha?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu yapabilirsin. Tabii ki yapabilirsin. İki görevini de yerine getirebilirsin.
Nasıl olacak?
Dinle. Sen git törene başla. Ben her şeyi hallederim.
Ama nasıl?
<laughs> Madhu, bu sahnede Arkey'in yalnız çekimleri de var. Önce onları bitireceğiz. Ve sen de eve gidebileceksin. Törene katıl. Bir bahane uydurur, Arkey'i eve yollarım.
Hayır Roma. Bu çok zaman alır. Önce eve gitmem lazım. Sonra tabağı ve adakları buraya getireceğim. Ayı ve Arkey'i gördükten sonra da orucumu açmam gerekiyor ve bunu yapacağım.
Burada mı? Stüdyoda mı?
Aynı şeyi geçen yılda yaptım. Ben artık orucumu stüdyoda açmaya alışmaya başladım.
<laughs>
Şşt. Neyse, teşekkür ederim. Gitmem gerek.
Ha, tamam. Hadi Roma. Motor.